Selamünaleyküm arkadaşlar. Kış geldiği zaman özellikle İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerimizde soğuktan kaynaklı hayvanların suluklarında donmalar oluyor. Bu da ciddi verim kayıplarına yol açıyor. Sütte düşme yaşıyoruz. Erkek hayvanlarda canlı ağırlık kazanımı düşmesi ve yoğun bir işçilikle karşı karşıya kalıyoruz. Bu problemleri temelinden çözmek için böyle bir uygulama yaptık. Bunu sizlerle paylaşıyorum. Bu uygulamayı gerek yeni bir çiftlik kurmak isteyenler olursa daha henüz inşaat aşamasındayken bu ürünü satın alıp işletmelerine kurabilirler. Çiftliklerini daha önce kurmuş olan ama böyle bir sistemi olmayan işletmeler ise sonradan uygulama yapabiliyorlar. Bu uygulama sayesinde bütün suluklardaki su sıcaklığı eşit oluyor. Donma olmuyor. Yani eksi 20, eksi 30 dereceye kadar suyunuz donmuyor. Ve hayvanların belli bir standarttaki suyu içmelerinden çok faydalı olduğunu hepimiz biliyoruz. Hayvanlar genelde 20 derecelik suyu tercih ediyorlar. Şimdi burada bir tane panomuz var. Panomuzda suyun kaç derece olacağını, kaç derece olmasını istediğimizi belirliyoruz. Aşağıdaki 30 dereceyi gösteriyor. Yani şu kazanın içerisindeki suyun 30 derece olmasını istiyoruz. Bunu sağlamak için de suyun içinde bir rezistansımız var. Şimdi düğmesine bastık, çalıştırdık. Suyu şu an 27 dereceye getirdi. 30 dereceye gelince kendiliğinden duracak. İçinde bir tane şamandıra var. Suyun bir taraftan şurada ısıtıcısı var altta. Çok hızlı ısıtıyor. Yani ben videoya başladığımda düğmesine basmıştım. Bu kısa süre içerisinde hemen 50 litrelik hazneyi 2 dakika içerisinde 30 dereceye çıkardı. Şu anda kapandı gördüğünüz gibi. 30 dereceye çıkardı, bitti. Buradan da geri dönüş beslemesi var. Altta da sirkülasyon pompası var. Çok düşük elektrik sarfiyatı ile çalışıyor sirkülasyon pompası. Bizim ihtiyacımız olan basıncı üretmeye yetiyor. Ahırın boyu ne kadar uzun olursa olsun biz bunu ayarlayabiliyoruz ve suluklarımızı çalıştıracak kadar basıncı elde edebiliyoruz. Biz bunu deneyebilmek için de böyle sanki önünde suluk varmış gibi elimizdeki bütün mevcut sulukları buraya taktık. Nasıl olacak, çalışabiliyor mu diye. Ahırın boyunun da 100 metre olduğunu düşünürsek diye buraya da 100 metrelik hortum koyduk ve onu da gördüğünüz gibi açık alana bıraktık. Şimdi bu açık alan içerisinde suyun donmasını nasıl engelleyeceğiz? Sistemi çalıştırıp ben size göstereceğim. Yılmaz abi sistemi çalıştır.
Sistemi çalıştır bakalım. Evet, şu anda başladı sistem çalışmaya. Bakın, diğer taraftan su hareket etmeye başladı. Yani bir taraftan alttan sisteme suyu basarken üst taraftan da tahliye sistemiyle tekrar geri kazana geliyor. Su sıcaklığının hemen düştüğünü göreceksiniz. Yavaş yavaş düşecek. Rezistansımız da bir an tekrar çalışacak ve suyu tekrar 30 derecede sabit tutacak. Bakın, görüyor musunuz? Tesisatın içerisinden soğuk su gelmesine rağmen rezistansımız su sıcaklığının 30'un altına inmesini engelliyor. Burada ayar düğmesi var. Su sıcaklığını 60'a da çıkarabilirsiniz. 10 derecede düşürebilirsiniz. Burada amaç suyu ısıtmak değil. Sonuçta hayvanlar bundan banyo yapmayacaklar. Amacımız sistemin donmasını engellemek bir. İkincisi ise hayvanların suyu içmek istedikleri ısıya getirmek. Yapılan çalışmalara göre, yurt dışından yapılan çalışmalara ve üniversite çalışmalarına göre 20 derecede ısıtılmış suyun hayvanlar tarafından daha iyi tüketildiği bilgisi elimizde, kaynaklarımızda mevcut. Hatta öylesine ki 20 derecenin altında hayvanlara sunulan suyun günlük 1 litre ile 3,5 litre arasında süt düşüşüne sebebiyet verdiği kaynaklarda mevcut. Bakın, dönüş suyu soğuk olduğu için, çünkü şu anda Kahramanmaraş'ta dış ortam ısısı 4 derece, 5 derece, sadece 27 dereceye düştü geri dönen suyla birlikte. Şu anda bu sistemde bakın şurada manometremiz var. Geri dönüşün basıncını ölçebiliyoruz. Suyun geri dönüş hızını kısabiliyoruz şuradaki vanayla. Kıstığımız zaman manometrede görüyorsunuz basıncı artıyor sistemin. Açtığımız zaman da devir daimi artıyor. Zaten hareket eden bir şeyin donmayacağını siz de biliyorsunuz. Özellikle soğuk kış günlerinde siz de ahırınızdaki suyun donmaması için ahırın en sonundaki musluğu açık bırakıyorsunuz ya. İşte düşünün, aynı mantıkla çalışıyor. Bunu ahırın sonundaki en son musluk olarak düşünün. Açıldı ama su israfı olmuyor. Su tekrardan rezerv kazanı içerisine giriyor ve ısıtılmış suyun devir daim etmesini sağlıyor. Bakın, istediğimiz ısı 30 dereceydi. Şu anda kazanımızdaki su da 30 derece. Bu ne demek? Şu hattın tamamen 100 metrelik hattın tamamının içindeki suyu ve kazanın içindeki suyu şu anda 30 dereceye çok rahatlıkla getirebildik demek.
Kısacası bizim yaptığımız hesaplamalara göre bunun önünde 50 tane suluk da olsa, yani 50 tane suluk da olsa, 100 tane suluk da olsa 10 dakika içerisinde suyun tamamını 30 dereceye getirecek şekilde bir düzenek yaptık. Şimdi bakın, suyu kullanmıyoruz. Burada bir su kullanımı söz konusu değil ama üstten giren boru alttan tekrar tahliye sistemine doğru gidiyor. Dolayısıyla şu sarı pirincin olduğu yer sürekli olarak 30 derece. Yani bu borudan bu tarafa kadarki mesafeyi de donmasını ne engelliyor? Suyun sıcaklığı 30 derece olduğu için şurası da donmuyor. Bakın, bastık düğmemize, hemen suyumuz aktı. Şimdi şu akan su şu anda 30 derece. 30 derecelik su şu anda akıyor. Orada kazanın içinde su kaç derece ise burada da aynı. Bütün suluklardan aynı anda kullanım yapsak dahi oraya koyduğumuz sirkülasyon pompası sistemi beslemeye yetiyor. Aşağıdan çıkışı, üst taraftan girişi hepsini yaptık. Yani bu uygulamayı bizzat uygulamalı olarak yaptık ki gerçekten çalışıyor mu? Yeterli basınç üretiyor mu?
Pompayı istediği zaman müşterilerimiz dinlendirerek çalıştırmalı.
Ha, anladım. Bir zaman rölesi koydunuz içerisine, değil mi?
Yani pompanın ömrünü aynen öyle bir on-off röle koyduk.
Evet.
Şu anda 10 dakika çalışıp 2 dakika dinleniyor. 100 saniye dinleniyor.
Ha, bu da motoru korumak için yaptığımız bir uygulama, öyle mi?
Motorun ömrünü uzatmak üzere normalde 7/24 çalışabilir bu sirkülasyon pompası. Herhangi bir sıkıntı yok.
Ha, şimdi tekrar çalıştı galiba, değil mi?
Evet, şu anda tekrar devreye girdi 100 saniye sonra.
Şu anda tekrar çalıştı.
Şu anda basınç tekrar kontrol edelim istedim.
Yani bunu istediğimiz gibi de ayarlayabiliyoruz. <clears throat> Motorun ömrünü korumak amacıyla 10 dakika içerisinde 8 dakika çalışma, 2 dakika istirahat şeklinde düzenek kurulmuş, ayarlanmış. Arkadaşlarımız öyle ayarlamışlar, teknik arkadaşlar. Bunu isterseniz her yarım saatte bir 5 dakika çalışsın diye de ayarlayabilirsiniz. Sonuç itibariyle şu an bu dönüş ısısı arkadaşlar, dönüş suyu sıcaklığı 30 derece. Şebeke suyu da buradan besleniyor. Evet. Şamandıramız burada. Tabii ki büyük işletmeler için daha büyük bir şamandıra kullanılmalı. Çünkü fazladan tüketim söz konusu olursa onu da besleyebilmeli. Burada böyle basit bir düzenek gibi görünüyor ama çok üzerinde düşünülmüş bir düzenek var. Rezistansı patlatmamak için su seviyesi düştüğünde tümüyle rezistansa gelen elektriği kesen bir panonun içerisinde düzenek var. Su seviyesi düştüğü zaman sisteme zarar vermemesi için hem motorun devir daimini durduran hem de rezistansa giden elektriği kesen bir sistem var. Su seviyesi yükseldiğinde suyu kesen işte şu gördüğünüz şamandıralı sistemimiz var. Bu sistem sayesinde bir avantajınız daha var. Arkadaşlar, diyelim ki hayvanlara bir sakinleştirici, bir vitamin, mineral takviyesi bir şeyler yapacaksınız. Sıvı formdaki herhangi bir takviyeyi buradan içeriye döktüğünüz zaman bütün suluklara eşit bir şekilde dağıtımını sağlamış oluyorsunuz. Bu üzerinde taktığımız motor da 80 dereceye kadarki sıcaklıklardaki suyu sirkülasyon yapabiliyor. Bildiğiniz kat kaloriferi sirkülasyon pompası. Bunun yerine hidrofor da konulabilirdi. Biz maliyetleri düşük tutmak için böyle yaptık. İcabında 10 hayvanı 20 hayvanı olan işletmeler bunu bizden talep edebilirler diye düşündük. Böyle bir şey tasarladık. Yani bunu akuple olarak satmayı düşünüyoruz ve nasıl montaj yapılacağını, nasıl kullanılacağını da onlara tarif edeceğiz. Kafanızdan suyun donması problemini tümüyle çıkarmış olacaksınız. Yani su dondu krizi artık yaşanmayacak. Kafanız rahat uyuyabileceksiniz bu sistem sayesinde. Şimdi bazı arkadaşlar da görüyorum, teknelerin içerisine rezistans koyuyorlar. Diyelim işletmede 10 tane tekne varsa 10 tane rezistans, bu dünyanın parası demek. Hayvanlara elektrik çarpma riski var demek ve elektriğin bu şekilde pahalandığı bir dönemde böyle bir şey çok maliyetli olabilir. Aynı anda bütün suluklar için eşit miktarda basınç üretebiliyor. Bir dakika durun arkadaşlar, hemen barını kontrol edelim. Gördüğünüz gibi manometremizde de ölçümümüzü yaptık. Bırakın. Eyvallah. Eksilen suyu besliyor. Tamamını açın bakalım. Tamamını açın. Kullanın. Suyu kullanın. Şu anda 5-6 tane suluk aynı anda açık. Aynı anda bütün suluklar açık ve su akıtıyor. Manometremiz aynen duruyor. Ve gördüğünüz gibi eksilen su seviyesinde hemen şamandıralı girişimizle tamamlamış oluyoruz. Bütün sular açık. Kapatın arkadaşlar.
Söylediğim gibi büyük işletmelerde buradaki şamandıranın büyük olması gerekiyor ki suyu daha hızlı tamamlayabilsin. Şimdi bazı arkadaşlar şöyle diyecektir. Ya abi 50 litrelik kazan az olmuş diyeceklerdir. Emin olun başta biz de öyle düşünüyorduk ama öyle olmadığını gördük. Çünkü rezistansımız çok güçlü, çok hızlı ısıtıyor. Önemli olan besleme suyunun güçlü olması. Eğer ki besleme suyunuz güçlü değilse, yani şuradan gelen basınç düşükse, eksilen suyu, tüketilen suyu tamamlamak noktasında geç kalıyorsa o zaman bu tankı 100 litre, 200 litre yapabilirsiniz. Bu tamamen elinizde. Benim yaptığım çiftliklerde bırakın 50 litreyi 100 litre, pardon 1 tonluk tank kullandığım yerler var. Yani 1 tonluk tankın içerisine rezistans koyuyorum. Onunla suyu 20 dereceye getiriyorum. Bakın doldu. Tahliye de başladı hemen. Hem bir taraftan tahliye, bir taraftan manometremizde aynı şekilde basıncımızın normal olduğunu, herhangi bir eksilme olmadığını bize gösteriyor. Su seviyesi taze su girişi yapıldığı için 26 oldu. Şimdi hemen yükseldiğini göreceksiniz. Çok hızlı bir şekilde ısıtıyor çünkü. Evet. Hemen 30 dereceye geldi gördüğünüz gibi. Bir gecikme söz konusu değil. Biz burada su sıcaklığını 30 dereceye getirdik ama arkadaşlar normalde çalışması gereken derece 20 derece. Yani 20 derece bile bizim işimizi görüyor. Dolayısıyla çok fazla bir elektrik yakmayacak ve tek bir noktadan suyu ısıtarak vermiş olacağız. Elektrik düzeneğinin hayvanlardan uzak olması da elektrikle çarpılma ihtimalini de tümüyle ortadan kaldırmış oluyor. Evet, böylelikle hayvancılıkta soğuk ve kış şartlarında başımızın belası olan, uykusuz geceler geçirmemize sebep olan don problemini de böylelikle çözmüş oluyoruz. Allah'a emanet olun.